Çok güzel oldu. Senin boynun benim zevkimle çok can yakarız biz. Ha?
Neyi kutluyoruz?
Yeni otelimizi. Sözümü tuttum. Erkek gibi geldim yanına sevgilim.
Şimdi sen kocaman adam mı oldun?
Gören korkar. O kadar.
Şimdi sen benim erkeğim mi oldun? Artık bu evde senin sözün mü geçecek?
Artık bu evin hakimi benim.
Artık her şeyin üstünde misin? Artık her şeye hazır mısın?
Hazırım. Her şeye hazırım Eyşan.
Buna hazır mısın peki? Can senin oğlun değil. Peki buna hazır mısın? Can Ömer'in oğlu.
Niye? Niye söyledin şimdi bunu bana?
Artık erkek olduğuna göre bir erkek gibi kabul et mağlubiyetini diye.
O kadar çok mu nefret ediyorsun benden Eyşan?
Hı hı. Can'ın kılına zarar verirsen hayatını hapiste geçirirsin. Ne oldu? Bir şey yapmayacak mısın? Bir şey yapsana Cengiz. Böyle duracak mısın? Bir şey söylesene. Erkek olsana biraz.
Dün gece aldattım ben seni.
İyi. Duymak istemiyorum.
Ha, niye anlatıyorum o zaman? Hı? Dün gece hayatımda ilk defa aldattım ben seni.
İlk defa.
İlk defa. Sana kötülük yapar gibi seviştim bir kadınla.
Nasıldı bari? Değdi mi?
Değmedi. Kesmedi. Her gün aldatsam seni kesmez. Kimle biliyor musun? Hani kumarhanedeki kızıl saçlı kadınla. Hatırladın mı?
Yeter.
Hem de seninle yapmadığım gibi. Hani sana dokunamıyorum bile ya. Hani seninle yavaş yavaş ağlar gibi yapıyoruz ya bu işi. Hani sana kıyamıyorum ya.
Yeter Cengiz.
Ama onunla var ya. Sınırsız, açık büfe, full pansiyon.
Yeter Cengiz. İğrenç bir adamsın sen.
İğrenç değilim geri zekalı. Aşığım. Aşık. Beyinsiz. Aptal. İğrenç değilim. Çaresizim. Çaresiz anlasana. Her şeyi yaptım. Her şeyi Eyşan anla be. Bana da Ömer'e baktığın gibi bak diye her aşağılık şey yaptım. Seni bile senin için aldattım. Kız diye, öfkelen diye, kıskan diye. Uyan, uyan da bir bana bak diye. Bir beni gör diye. Gitmek mi istiyorsun? Al, git.
Bırakacak mısın yani beni? Düşersin peşime.
Düşmeyeceğim. Direğin falan da değilim artık senin. Git. Çek git. Ama buradan yalnız gidersin. Can benle kalır. Sen öyle gidersin.
Sen duymadın galiba dediklerimi. Can senin oğlun değil.
Duydum. Da yeni bir şey duymadım. Biliyordum Eyşan. Zaten biliyordum.
O zaman niye?
Umurumda değil Eyşan. Anladın mı? Umurumda değil. Sen hiç karım olmadın ki benim. Ama Can... Varsın Ömer'den peydahlanmış olsun. Benim oğlum. Anladın mı? Benim oğlum o. Can. Can gelsene. Gitmek mi istiyorsun? Yapamam mı sandın ha? Al. Al. Hadi git. Geldiğin gibi git ama. Yalanını dolanını al. Tek başına git.
Anneciğim, bir yere mi gidiyorsun?
Evet anneciğim. Gidiyor musun?